Orta Afrika'da süren terör bitmek bilmiyor. Linç, yağma, tecavüz ve suikastlerin ardı arkası kesilmiyor. Şiddetin gölgesindeki halkın yaşam mücadelesi verdiği ülkedeki etnik ve dini çatışmaların Ruanda katliamına benzer olaylara yol açmasından endişe ediliyor. Ülkeden gelen haberler de korkutucu. Son olarak Devlet Başkanı Catherine Samba-Panza'nın göreve gelmesinin ardından Müslümanlara yönelik saldırılarda artış olduğu duyuruldu. Saldırılar özellikle başkent Bangui'de yoğunlaşıyor. Geçtiğimiz günlerde de Bangui'deki Hristiyan çeteleri misilleme amacıyla iki Müslümanı linç etmişti. Halk ülkedeki durumun savaştan farksız olduğunu söylüyor.
De guerre, donc euh,
Sanki savaştayız. İnsanlar öldürülüyor, her şey pahalı, yollar kapandı, hiçbir şey çalışmıyor.
les éleveurs qui amènent les
Yiyecek bulamıyoruz. Yani savaş ortamında yaşamaya zorlanıyoruz.
de, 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 de supporter cette situation comme ça.
iki buçuk milyon kişinin acil insani yardıma ihtiyacı olduğu belirtilen ülkede on kişiden dokuzunun günde sadece bir defa yemek yiyebildiği belirtiliyor. altı yüz bine yakın kişi ise evsiz durumda. Birleşmiş Milletler ayrıca çiftçilerin yüzde doksan altısının tohum bulamadığı için tarlalarını ekemediğini, bunun uzun vadede büyük bir gıda krizine yol açacağına dikkat çekiyor. Ocak ayında seçilen Orta Afrika Cumhuriyeti'nin yeni devlet başkanı Catherine Samba-Panza ise ülkede barış ve istikrarın sağlanması için daha fazla askere ihtiyaçları olduğunu belirtiyor.
Au bout d'un mois, j'aimerais une sécurisation, sinon complète, au moins majoritaire du pays.
Bir ay içinde güvenliği sağlayacağını dile getiren devlet başkanı ayrıca herkesin yaptıklarından sorumlu olduğunu ve ülkeyi yıkıma sürükleyenlerin bir gün hesap vereceğini söylüyor.
Et je compte s'y tenir. À partir d'un certain moment, je pense que chacun répondra de ses actes. Je mets en garde les fauteurs de troubles qui continuent à semer le désordre dans le pays.
Orta Afrika Cumhuriyeti'ndeki olaylar çoğunluğunu Müslümanların oluşturduğu Seleka isyancılarının Hristiyan Devlet Başkanı François Bozize'yi geçen yıl Mart'ta devirmesiyle başladı.